Teknoloji felsefesi, teknolojinin ne olduğunu ve teknolojinin insanla ya da doğayla kurduğu iletişimi inceleyen felsefe branşıdır. Teknoloji felsefesini ilgilendiren soruların ortaya çıkışı sanılanın aksine uzun yıllar öncesine, Antik Yunan felsefesine dayanır. Bu noktada göreceğimiz üzere teknoloji dediğimizde işaret ettiğimiz şey bugün bu kavramın bizde çağrıştırdıklarından çok daha genel bir uğraş ve üretimler kümesine denk geliyor. Antik Yunan'da tekne dedikleri ve yirminci yüzyıl filozofları tarafından teknikü kavramı ile ele alınacak olan bu uğraş ve üretim alanı basitçe insan hayatını kolaylaştıran uğraş ve üretimlerin genel adı olarak kabul edilir. Demokritos'a göre teknoloji insanın doğayı taklit etmesinden ibaretti. İnsanlık doğayı taklit ediyor, tıpkı kuşlar, kunduzlar veya örümcekler gibi kendine barınaklar inşa ediyor, doğada gördüğü teknikleri kendi amaçları için uyarlıyordu. Aristo'ya göre insan bazen doğayı taklit ediyor, bazen de doğanın yarım bıraktığı işleri tamamlıyordu. Bu arada yapay doğal ayrımına dair ortaya konan ontolojik tartışmaları bu yazıda dışarıda bırakıyoruz. Fakat söylemeden geçmiş olmayalım, hem Aristo felsefesinde hem de güncel analitik teknoloji felsefesinde yapay objeler ontolojisi önemli bir yere sahiptir. Bu görece ilksel tartışmaları takip eden uzun yıllarda felsefe tarihinin teknoloji felsefesi açısından çok verimli ilerlediği söylenemez. Aristo etkisinde geçen yüzyılların ardından insanlık belki de ilk defa teknolojinin kendi sınırlarını aşabileceğini, doğayı yakabileceğini ve hatta doğayı geride bırakabileceğini düşündü. Bunun sebebi elbette simyaydı. Simyanın iddiası doğayı o güne kadar hayal dahi edilemeyecek bir çapta kontrol etmekti. Elbette diğer bunu başarsaydı o zaman simya insanlığın o zamana kadar elde ettiği en büyük teknolojik gelişmeye yol açacaktı. Fakat simyanın ömrü çok uzun olmadı. Sihir, sınırsız kimyasal dönüşüm ve hatta ölümsüzlük iddiasında bulunan bu uğraş dönemin otoriteleri tarafından büyük tepkilere maruz kaldı ve günümüzdeki bilim sayesinde bildiğimiz üzere başarısızlığa mahkum edildi. Ve bu bilim on dokuzuncu yüzyıl itibariyle de teknolojinin insanlık için zararlı neticelerine ulaştığına dair bir kanıt oluşturmaya başladı. yirminci yüzyıl ise bu tartışmaların, yani teknolojinin ne olduğunu ve insanla teknolojik üretimlerin nasıl ilişkilendirebileceğini inceleyen felsefi ve toplumsal analizlerin teknoloji felsefesi başlığı adı altında yürütülmeye başladığı bir dönem oldu. yirminci yüzyılda sayabileceğimiz birçok düşünür, adını buraya sığdıramadığımız niceleri her ne kadar farklı tarz ve gerçeklerle de olsa teknolojiye karşı eleştirel bir bakışla geliştiler. Bu figürlerin çoğu gelişen teknolojinin insan yaşamına o dönemde mevcut veya olası etkileri üzerinden analizler yaptı.
Diğer figürler ise genel hatlarıyla teknoloji, insan doğasını geliştiren, değiştiren, zayıflatan veya insanı belirleyip tutsaklaştıran bir unsur olarak ortaya çıktı. Yukarıda da paylaştığımız röportajı seyretmeyenler için kısa bir örnek verelim. Teknoloji pek çok şeyi mümkün kıldı diyor Ellul ve bunlar bizleri özgürleştirdi deniyor. Araba alıyoruz örneğin, böylece daha rahat gezip dolaşabiliyoruz. Özgürüz yani. Peki neden her sene tatil zamanı geldiğinde birbirinden habersiz yüz binlerce Parisli arabalarına atlayıp özgür iradeleriyle aynı yere, Akdeniz'e doğru hareket ediyor? Bu nasıl bir özgür irade?